Tiki. Tiki. Tiki! Hadi Tiki, hazırlan, daha alışverişe gideceğiz daha. Ne demek gelmeyeceksin abi? Kıyafeti severken öyle demiyorsun ama. Tamam Tiki, her şey hazırlan, gideceğiz. Abi poşet aldın mı? Ne olacak, belki lazım olur diye. Tamam da o zaman gidelim. Aha, şurada bir enişte var. Bence de haklısın abi.
Allah razı olsun evladım.
Hey, o benimdi.
Tiki, enişte gitti. Dur bir dakika.
Allah rızası için bana yardım edin.
Enişte zabıtına girme. Enişte, madem süper kahramansın, git Marvel'da çalış, daha çok para kazanırsın. Bak abi, orada liste tuttum. Şunu alacağız. Bunu Kratos Lut'ta. Bunu sen mi yazdın abi? Ha ha ha, çok komiksin. E diğer liste nerede? Ya beni sinirlendirme, tamam mı Tiki? Tamam o zaman ver bana. Bak abi, bunları alacağız. Kısa pantolon iki tane, iki tane tişört kısa kollu, iki tane uzun kollu tişört, bir adet kız tişörtü. Bunu sen mi yazdın? Kız tişörtünü ne yapacaksın lan? Hmm, tamamdır. Tiki, her şeyi aldık mı? Şuradaki adama soraydın. Dur bir bakayım var mı diye. Bakar mısınız? Burada iki tane uzun kollu bir şey var mı?
Dur bir bakayım, iki tane uzun kollu bir şey var mı?
Bak bu hemen çiçek bulur. Sen git dışarıda bekle Tiki. Tamamdır. Her şeyi aldığımıza göre eve gidebiliriz.
Evet Tiki, izleyeceğimize ne diyorsun? Aklar bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere be ya.